Re, do diyez, sol diyez, sol do, fa sol diyez,
Bravo.
re, fa la, do diyez fa la.
Neymiş kitabı?
Gümüş Yeleli Aslan.
Hı hı.
Gümüş Yeleli Aslan. Aslan ile fare ormanda gezintiye çıkmışlar. Çektiğim demiş aslan. Benim gibi bir
Kralıma.
kralıma birlikte hem vakit geçiriyoruz hem de bir şey gelir. Ben de seni korurum. Motor yaptım, araba yaptım. Piyanonun başına oturunca da mutlu oluyorum yani.
Evet.
Yani besteler de yapmayı seviyorum. Org çalarak başladım. Sesli oyuncakları seviyordum. Müzikli oyuncakları. Biz de dedik ki küçük bir org alalım dedik. Pille çalışıyordu zaten.
Öyle işte. Sonra daha güzel şeyler çalmaya başladım. Bir büyüğünü aldık orgunu işte. Sonra daha güzel şeyler çalmaya başladım. Eğitimler güzel geçiyor. Benim bestelerim var yani. 3 tane bestem oldu. Birincisi sonbahar adını verdik. Sonbahar mevsimindeyiz diye öyle vermiştik. Kendimi geliştirip yani böyle Türkiye'nin en iyi sanatçılarından biri olmak istiyorum yani.
Çınar sesli oyuncakları çok seviyordu. Sesli oyuncakları sevdiği için 4 yaşındayken küçük bir org aldık. Bu mutluluğunu, bu yeteneğini biraz daha büyük yapalım. Büyük bir org aldık. Bir senedir Bilim Sanat Merkezi'ne gidiyor. Orada eğitimini alıyor. Çınar Müzik Okulu'na başlayınca yetenekleri daha çok arttı. Daha güzel çalmaya başladı. Çınar'ı inşallah daha büyük yerlerde, daha güzel eğitimler alarak, daha güzel yerlerde, daha büyük yerlerde görmek istiyorum.
Biraz daha ağır, ağır başlı, evet. Üniversite hocalarıma ulaştım konservatuvardan. Onlardan destek aldım, yardım aldım, neler yapabilirim. Çınar dünyada sayısı çok az olan bir yeteneğe sahip. Çınar inanılmaz yetenekli bir çocuk. Doğru imkanlar sunulduğunda Çınar'ın önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi derslerimiz inanılmaz akıcı, inanılmaz güzel geçiyor. Çünkü Çınar majör minör dizileri tamamen öğrendi. Bütün sesleri artık biliyor. Kendisi beste yapacak düzeye geldi. Oturduğu zaman piyanonun başına artık istediği her şeyi çalabiliyor. Duyduğu her şeyi çalabiliyor. Çünkü artık hangi sesin ne olduğunu biliyor. Bu anlamda çok şanslıyım. Birlikte ders işlemek çok güzel onunla.